Günaydın değerli izleyenlerimiz. Kanal Mavi ekranlarına hoş geldiniz. Ben Sevgi Aksel, Sabah Bülteni programımla karşınızdayım. Gazete manşetleriyle e, sizlerle birlikte olacağım. İlk etapta Gebze gazeteleri, sonrasında Kocaeli ve hemen sonrasında da ulusal birkaç gazeteye birlikte göz atacağız. Bakalım bugün gazetelerin gündeminde neler var. Bizleri yakın takipte bulunmak için Kanal Mavi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şahin Medya Grubu bünyemizdeki Mavi Marmara gazetemize ilk etapta başlayalım. Mavi Marmara gazetemizin manşet haberi B T P Kocaeli Kongre'ye hazır. İlçe kongre süreçlerini tamamlayan Bağımsız Türkiye Partisi'nin Kocaeli İl Kongresi yirmi dokuz Aralık'ta Yunus Emre Kültür Merkezi'nde yapılacak. Kongre öncesi İl Başkanı Muharrem Can ve Gebze İlçe Başkanı Burhan Boran gazetemize konuk oldu. Haberin detayları Mavi Marmara Gazetesi nokta com'da. Gebze'de apartman yangını üç kişiyi itfaiye kurtardı. Kocaeli'nin Gebze ilçesinde bir apartmanda çıkan yangında mahsur kalan üç kişiyi itfaiye ekipleri kurtardı. Haberin detayları gazetemizde. İş kazaları konuşuldu. Petrol İş Sendikası Gebze Şubesi, Makine Mühendisleri Odası Gebze Temsilciliği ve Kocaeli İSİG Meclisi İşbirliği ile iki bin yirmi üç yılı S G K iş kazası ve meslek hastalıkları istatistiklerini değerlendiren bir panel düzenlendi. E, gazetemizin bir diğer haberiyle devam ediyoruz. GOSB'ta dev proje başladı. Sanayi devi GOSB'ta devasa bir proje hayat bulmaya başladı. Artık suyun yeniden kazanımı, atık suyun yeniden kazanımı sağlanarak e, tekrardan kullanıma olanak sağlayacak devasa tesis için çalışmalar başladı. Haberin detaylarına biraz değinmek istiyorum izninizle. E, GOSB sürdürülebilirlik ilkesi doğrultusunda ve doğal kaynakların etkin kullanımı yaklaşımı ile hayata geçirmeyi planladığı atık su geri kazanımı ve yeniden kullanımı projesindeki çalışmalarına başladı. Türkiye'nin sanayi devi GOSB, atık suyun yeniden kullanımı için hazırladığı örnek projesiyle sanayide önemli bir ihtiyaca cevap vermiş olacak. GOSB atık su geri kazanım ve yeniden kullanım tesisi tasarım ve yapım işi için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Dünya Bankası finansmanlı Türkiye Organize Sanayi Bölgeleri projesi kapsamındaki krediden faydalanmak için yapılan başvuru sonucunda Proje Dünya Bankası'ndan onay alarak ihale edip çalışmalara başlanmıştı. Projede tasarım ve uygulama projelerinin hazırlanması ve onay süreci tamamlanmak üzere olup geri kazanım suyu katılımcılarımızın e, parsellerine ulaştırmak için gereken şebeke inşaatı ile tesis alanında yapılacak zemin iyileştirme çalışmaları için hazırlıklar devam ediyor. Ee, gerçekten harika bir e, proje olmuş. Özellikle sadece Kocaeli ilimizde değil, Türkiye'nin genelinde bir su sıkıntısı yaşanıyor. Ee, değişen mevsim koşulları e, gereği. Evet, Mavi Marmara gazetemizden sonra yine Gebze gazetelerinden Gebze Yeni Gün gazetesiyle birlikteliğimizi devam ettiriyoruz. Dilovası'ndan dünyaya açıldı, ihracatta rekora koşuyor. Dilovası'nda milli savunma projelerine kritik katkılar sağlayan Altınay Savunma Teknolojileri, hassas üretim altyapısı ve yerli, yerlilik oranıyla e, dikkat çekiyor. altı milyar doları aşan ihracatıyla savunma sanayinde Türkiye'yi temsil eden üretim üssü, Orta Doğu'dan Güney Amerika'ya uzanan geniş bir coğrafyaya teknoloji e, teknolojiyi ihraç ediyor. Bu haberde yine bölgemiz için sevindiren bir haber. Bir diğer haber e, sürmanşet haberiyle devam edelim. Gebze Yeni Gün Gazetesi'nin Harezmi modeliyle gençlerin bakış açısı gelişiyor. Kocaeli'de lise öğrencileri Milli Eğitim Bakanlığı'nın Harezmi eğitim modeli kapsamında aldıkları eğitimle robotik alanında çalışmalar yürütüyor. Yine teknoloji kullanılarak eğitimde de aslında büyümeyi sürdürüyoruz. bin dokuz yüz on yedi kurultayı konuşuldu, Gebze'de konuşuldu. Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Gebze Şubesi Kırım, Kırım Halk Cumhuriyeti Kuruluşu'nun yüz yedinci yıl dönümü vesilesiyle düzenlediği Kırım Sohbetleri etkinliğiyle büyük bir buluşmaya ev sahipliği yaptı. Dernek binasında gerçekleştirilen program farklı kesimlerden yoğun katılımla tamamlandı diyor Gebze Yeni Gün Gazetesi bu haberinde. Evet, yine e, bir baktığımızda Kocaeli gazeteleriyle devam edelim. Gölcük Postası gazetesine yer veriyoruz. Barbaros Hayrettin'de çalışmalar hız kesmiyor. Gölcük İlçe Milli Eğitim Müdürü Caferi Tayyar Mert, ilçemizde yapımı devam eden Barbaros Hayrettin Anadolu Lisesi'nde incelemelerde bulundu. Mert, okulun yeni eğitim öğretim yılına yetişmesini planlıyoruz şeklinde açıklama yaptı. Evet, voleybolculara taraftarlar saldırdı. üç sporcu yaralandı. Gölcük Belediyesi Spor Kulübü'nden yapılan yazılı açıklamada önceki gün Bursa Yenişehir Belediye Voleybol Belediyesi Voleybol e, Kulübü ile oynanan karşılaşma sonrası Rakip takımının taraftarları tarafından sporcularımıza saldırı yapıldığı ve olayın cezasız kalmaması için adli makamlara başvurulduğu da belirtilmiş. Ee, her maç sonrasında yakana, yaşanan bir takım tatsızlıklar olabiliyor ama olayın böyle işte yaralama ya da daha fazlası olması e, can sıkıcı olabiliyor. Bu konuda da gençlerimize e, diyoruz ki yapmayın, etmeyin, birlik beraberlik içerisinde kazanabilirsiniz de yenilebilirsiniz de. Nihayetinde bir spor bu. Evet, izleyiciler Sarıkamış şehitleri için yürüdü. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıt Spor e, izcileri yüz on yıl önce Sarıkamış Harekatı'nda şehit olan doksan bin askerimizi düzenlenen yürüyüşle andı. Hazırlıkları cephane sandıkları ile elde bayrak, dillerde marşlarla yürüyerek Sarıkamış Harekatı'nı canlandıran izciler finalde dev Türk bayrağını açtı. Çok da güzel görüntülere sahne olmuş. Gölcük Postası haberinin e, detayları sevindiriciydi. Hürses gazetesiyle devam edelim yine Gebze gazetelerinden. Gebze'de dokuz fabrika çalışanını rehin alan sanık pişmanım dedi. Geçtiğimiz aylarda yaşanmıştı biliyorsunuz ki ve büyük ses getiren bir asayiş olayıydı. Gebze'de A B D menşeli fabrikanın dokuz çalışanını bomba izlenimi verdiği düzenek ve silahlarla dokuz saat boyunca rehin alan sanık hakim karşısına çıktı. Ee, İsrail'in Gazze'de yaptığı katliamları durdurmak için olayı gerçekleştirdiğini ve pişman olduğunu söyleyen sanık beraatini istedi. Evet. O kadar kolay olmamalı diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne karar verilir. Dilovası'nda kaza, ikisi ağır, dört yaralı. Dilovası'nda freni boşaldığı iddia edilen otomobil bir binanın giriş duvarına çarpması neticesinde meydana gelen kazada, kazada ikisi ağır, dört kişi yaralandı. Kaza iki yüz kırk sokak üzerinde meydana geldi. İddiaya göre Mustafa Y idaresindeki e, Fiat marka otomobil yokuştan indiği sırada freninin boşalması sonucu bir binanın giriş duvarına çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle sürücü Mustafa Y, yolcular Medine Y ve İlhami D ile Huri Hanım e, yaralandı. yüz on iki acil e, çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine olayına, olay yerine polis ve itfaiye ekipleri, sağlık ekipleri geldi. Yaralılar sağlık ekiplerine ilk müdahalesinin ardından Darıca Farabi Devlet Hastanesi'ne ve Gebze Fatih Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Medine Y ve Huri Hanım D'nin hayati tehlikesinin bulunduğu söyleniliyor. E, kaza ile ilgili de e, bir inceleme başlatılmış Gebze Hürses gazetesinin haberine göre.
Evet, bir diğer gazete Demokrat Kocaeli gazetesiyle devam ediyoruz birlikteliğimize değerli izleyicilerimiz. Bizleri izlerken hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. iki bin yirmi beşte yirmi dört okul yeniden yapılacak. AK Parti Kocaeli Milletvekili Mehmet Akif Yılmaz, Kocaeli'de deprem riski nedeniyle, nedeniyle yıkılmak zorunda kalan yirmi dört okul iki bin yirmi beş yılında yeniden yapacaklarını e, açıkladılar. Hak ettiğini alacak. Ocak ayında da e, bu yapım aşaması başlıyormuş. E, bunun bilgisini vermiş olalım. Evet, Kocaeli Spor'la ilgili bir haberi aktaralım. İzmit Taşdemir imzayı attı. Kocaeli Spor'da Ertuğrul Sağlam'ın istifasının ardından yeni teknik direktör resmen İsmet Taşdemir oldu. Sözleşme artık tamam, imzalar atıldı. Hayırlı olsun diyelim Kocaeli Spor için. Temiz Körfez'de iki kırlangıç yakalandı. Bursa'nın İnegöl ilçesinde yaşayan ve amatör balıkçılık yapan Şaban Kılıççı, Gölcük sahilinde bir saat arayla toplamda altı buçuk kilo ağırlığında iki kırlangıç balığı yakaladı. Evet. Ulusal gazetelerle birlikteliğimizi sürdürelim. Akşam gazetesiyle başlayalım. Ulusal gazete, gazetelerde ya tavsiye ederler ya tasfiye ederiz. Başkan Erdoğan'dan kabine toplantısı sonrası açıklama geldi. Suriye ve bölgemizin geleceğinde DAEŞ ve P K K dahil hiçbir terör yapılanmasına yer yoktur. P K K ve uzantıları ya kendilerini tasfiye edecekler ya da tasfiye edecekler, edilecekler dedi. P K K ve uzantıları zaman e, uzantıları için zaman kısalıyor, çember daralıyor dedi. Yolun sonu görülüyor. Şairin dediği gibi belki yarın, belki yarından da yakın bu beladan kurtulacağız dedi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Evet, yine bir e, önemli bir haber Akşam gazetesinde: heyelan bölgesinde akıl almaz çalışma, ölüme kestirme yol. Detaylara bakalım. Rize'de heyelan nedeniyle iki mahallenin ulaşımı koptu. Köylü kazma kürekle kayan toprakta yol açmaya başladı. E, Çayeli'ne bağlı Dericik köyünde iki ay önce meydana gelen heyelanda iki ev toprak altında kalmış. Şans eseri can kaybı yaşanmamıştı ancak heyelan sonrasında iki mahalle arasında ulaşım koptu. Köye erişim mesafesi on kilometreye çıktı. Çaresiz kalan köylü hayatlarını tehlikeye atan bir karar alarak toprak kaymasının yaşandığı yamaçta kazma kürekle patika yol açmaya başladı. Köylüler zemin sağlam, mesafeyi açtığımız yolla beş yüz metreye düşüreceğiz dedi. Evet, kendi başlarının çaresine mi bakmaya başlamışlar acaba? Hani yetkililer bir müdahale etmeyince yol önemli, ulaşım sağlanması gerekiyor.
Cumhuriyet Gazetesi ile devam ediyoruz. Tüm itirazlara ve dava sürecine karşın İ B B Belgrad ormanlarından çıkarıldı şafak baskını. Polis eşliğinde tahliye. Tarım ve Orman Bakanlığı ekipleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on dokuz yılından bu yana yaklaşık dört yüz elli milyon T L harcadığı Belgrad Ormanı'na e, sabah saat altıda iki yüz çevik e, kuvvet polisi eşliğinde girildi. E, İ B B'nin süre uzatma isteği gerekçe gösterilmeden görmezden gelindi. E, konuyla ilgili yargı yolu açıktı deniyor Cumhuriyet Gazetesi'nin haberine göre. Bir diğer haber, emekçinin hak arayışını yasaklayan iktidardan şirkete yüz yetmiş milyon dolarlık teşvik, işçiye yok, patrona var. Toplu iş sözleşmelerinde düşük ücret önerisi üzerine emekçinin aldığı grev haklarını erteleyen iktidarın